Aslanın Sarayı. Ormanlar Kralı ormanın en yüksek tepesinden uçsuz bucaksız topraklarını seyrediyormuş. Kuzeyden güneye, doğudan batıya bu göz alabildiğince uzanan topraklarda kim bilir kimler geziyordur diye düşünmüş. Hemen halkını daha yakından tanıyabilmek için onları sarayında toplamaya karar vermiş. Ertesi gün sarayın habercileri dört bir yana haber ulaştırmışlar. Haşmetli kralımız bütün halkını saraya davet ediyor. Tam 30 gün açık oturum yapılacak. Kurultay kurulmadan önce milletin gönlüne göre şölen yapılacak. Herkes yiyip içip eğlenecek demişler. Fermanı duyan herkes yollara düşmüş. Saraya giden yollar sevinçli hayranlarla dolup taşmış. Ancak Ormanlar Kralı'nın sarayına gelenler hayal kırıklığına uğramışlar. Aslanın saray dediği yer meğer mezbahaymış. Öyle pis kokuyormuş ki bataklıkta yaşayan kurbağalar bile burunlarını kapatmak zorunda kalmışlar. Dışarıdaki koku bile dayanılmazmış. Herkes söylenmeye başlamış. En önde giden ayı ne olduğunu anlamadan saraya girince dayanamayıp burnunu kapatmış. Bunu fark eden kral bir pençede ayıyı öldürmüş. Ayının arkasında maymun varmış. Maymun bakmış pabuç pahalı, aslana yaranmak için "Aman efendim, pençenize sağlık, bu saray bu koku nasıl sevilmez. Ortalık mis gibi kokuyor. Bana sorarsanız bu kokunun yanında güller sarımsak kalır" demiş. Aslan yağcılığın bu kadarına pes deyip bir pençede maymunu öldürüvermiş. Hayvanlar ne yapacaklarını şaşırmışlar. Kokuyu beğenmeyen ayı da öldürülmüş, kokuyu beğenen maymun da öldürülmüş. Bu sırada aslan tilkiye seslenmiş. "Söyle bakalım Bay Tilki, bizim saray nasıl kokuyor?" Tilki canını kurtarmak için lafı gevelemeye başlamış. "Üzerinize afiyet, nezleyim efendim, koku alamıyorum" demiş. Konuyu değiştirip hayatını kurtarmış. Ne her zaman ayı gibi açık sözlü ne de maymun gibi dal kavuk olun. Zaman zaman tilki gibi kaytarın.